Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım.
Mavi teyze seni kucağına.
Hande Erçel'in yepyeni karelerinden ve herkesin çok özlediği Sen Çal Kapımı film setinin kamera arkasından gelen videoları paylaşıyorum.
Mavi.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Hande Erçel'in yeğeninin de çok tatlı videoları sosyal medyada annesi tarafından paylaşıldı. Biz de sizlerle hemen paylaşıyoruz.
Araba geliyor Mavi.
Hangisi? Kaç tane istiyorsun? Mavi abiye söyler misin? Kaç tane simit istiyorsun? Ha? Bir tane mi? Evet. Kaç tane abiye söyle ama.
Var var.
Mavi.
Fucking care.